Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta yeni bir cam üretim tesisi hizmete girdi. Yerli ham maddelere dayalı üretim kapasitesiyle dikkat çeken tesisin açılışını Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov yaptı.
Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta ileri teknolojilerle donatılmış yeni bir cam üretim tesisi hizmete başladı. Tesisin açılış törenine katılan Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov, fabrikanın ülke ekonomisinin sanayileşmesi ve çeşitlendirilmesinde önemli bir yere sahip olduğunu ifade etti. Günde yüz tonluk üretim kapasitesine sahip olan tesis, kuvars kumu, dolomit, kireç taşı ve sodyum sülfat gibi tamamen yerel hammaddelerle çalışıyor. Bu durum hem ithalata bağımlılığı azaltıyor hem de üretim sürekliliğini garanti altına alıyor. Berdimuhamedov tesisi gezerek hammaddelerin cama dönüşme sürecini inceledi. Tesiste cam ürünler fırınlarda kademeli olarak soğutuluyor. Ardından yüksek hassasiyetli cihazlarla otomatik kalite kontrolünden geçiriliyor. Yeni tesis ülkenin gıda ve ilaç sanayinin cam ambalaj ihtiyacını karşılamanın yanı sıra ihracata da yönelerek Türkmenistan'ın dış ticaret kapasitesini artıracak. Fabrika yüzlerce mühendis ve teknisyene de iş olanağı sağlayacak. Cam üretim tesisi Türkmenistan'ın iki bin yirmi iki iki bin elli iki kalkınma programı çerçevesinde sanayileşme ve modernleşme hedeflerine ulaşma yolunda atılmış stratejik bir adım olarak değerlendiriliyor.